Değerli kamu emekçileri, işçiler, emekliler ve kıymetli basın emekçileri. Burada bulunan Eğitim İş, Eğitim Sen, Eğitimin Gücü Sendikası, Hürriyetçi Eğitim Sen, Teç Sen, Tüm Yerel Sen, Büro İş ve Tarım Orman İş Sendikalarına bağlı bütün sendikalı arkadaşlar, üye arkadaşlar, hoş geldiniz. Aysen temsilcimiz Kenan Hocam da burada, ona da hoş geldiniz diyorum. Bugün emeğimizin değersizleştirilmesine, yaşam şartlarımızın ağırlaştırılmasına, yoksullaştırılmaya ve insanca yaşam hakkımızın hiçe sayılmasına karşı ülkemizin her köşesinde alanlardayız. Artık yeter. Emekçisi, emeklisi bir cümle geçinemiyoruz.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. iki bin yirmi beş yılını yüzde otuzluk asgari ücret zammının yanı sıra kamu emekçileri ve memur emeklilerine yapılan yüzde on bir buçukluk, işçi ve işçi emeklilerine yapılan on beş nokta yetmiş beşlik sefalet zamlarıyla karşılaştık. bir Ocak'tan itibaren vergi ve harçlara yüzde kırk dört zam yapıldı. iki bin yirmi beş bütçesine göre attığımız her adımda ödediğimiz e, K D V'ler de geçtiğimiz yıla göre yüzde seksen bir, Ö T V'lerde ise yüzde elli bir artış olacak. Hükümetin kendi alacaklarına yaptığı zam oranları ortadayken kamu emekçilerine ve emeklilere reva görülen maaş artışı oranının sadece yüzde on bir buçuk olması utanç verici bir durumdur. Kamu emekçilerinin maaşlarına yüzde on bir buçuk gibi trajikomik bir zam uygulamak alın terimize ve emeğimize yapılmış büyük bir hakarettir.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Ekonomik krizle her gün biraz daha ağırlaşan hayat koşulları temel ihtiyaçlarımızı bile karşılayamayacak duruma gelmemize yol açmıştır. Açlık sınırında yaşamaya zorlanan milyonlar olarak bu düzenin sürdürülemez olduğunu haykırıyoruz.
Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok.
Tek başına, Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Ülkemizde kira artışları artık vatandaşlarımızın barınma hakkını elinden alacak boyutlara ulaşmıştır. Ortalama konut kira bedeli asgari ücret düzeyine ulaşmıştır. Kamu emekçileri kiralarını ödeyebilmek için adeta öğrenciler gibi ortak ev tutmaya mecbur bırakılmışlardır. İktidarın fahiş fiyatı ürünleri boykot edin çağrısı, siyasi iktidarın halktan ne kadar kopuk olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Emekçi ve emeklilere yapılan bu boykot çağrısı bir avuç ayrıcalıklı azınlığın sokaktan, çarşıdan ve halkın gerçeklerinden tamamen uzaklaştığını açıkça göstermektedir.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Halkın yaşam mücadelesini görmezden gelen bu çağrılarla adeta dalga geçercesine yapılan açıklamaları kabul etmiyor ve yaşam koşullarımızı iyileştirmek için sorumluluk almalarını silkelenip kendilerine gelmeye davet ediyoruz. Bu çelişkiyi asla kabul etmiyoruz. Halkın alın teriyle oluşturulan kamu kaynaklarının halkın refahının yerine rant projelerine ve yandaş şirketlerin kasalarına aktarılmasını vicdanları yaralayan bir haksızlık olarak görülüyoruz. Yandaş şirketlerin kamu kaynaklarına talan edercesine sahiplenmesi ve üstüne üstlük vergi indirimi gibi ayrıcalıklar bekleyen bir yüzsüzlüğe bürünmesi artık sabır sınırlarını aşmıştır. Halk yoksulluk içinde yaşam mücadelesi verirken kaynakların bir avuç yandaşa peşkeş çekilmesine göz yummayacak ve bu talan düzeninin değişmesi için mücadeleye devam edeceğiz.
Sabır sabır dediniz, hakkımızı yediniz. Sabır sabır dediniz, hakkımızı yediniz. Sabır.